Dikkat, büyük laf ediyorum. Kerkük Türklerin olacaktır. Türkiye'ye bırakılacaktır. Bir daha söylüyorum. Bunu kimse söylemiyor. Şu anda yine imkansız bir şey söylüyorum. Yani son hamle. Çünkü Kerkük İran'a bırakılamaz. Kerkük'teki olay üçe bölünür. Araplar, Kürtler ve Türkler. Türkler yönetir, e, Kürtler bir şekilde güvenliğini sağlar ve Araplar da, oradaki Araplar da yüzde otuz üç otuz üç olduğu için oradaki Araplar da kazanılan paralardan paylarına düşeni alırlar. Muhakkak ve muhakkak bu liman Hatay'a dikkat çekmiştim. Hatta size demiştim ki benim için çok önemli beş bölge var. Hatırlayın, birincisi Kerkük. Üstüne yine bugün de bastık. İkincisi Kıbrıs. Üçüncüsü Karabağ. Dördüncüsü Adalar Denizi ve etrafı ve beşincisi de Hatay. Hatay'ı ele geçirmeye çalışıyor sistem. Türk aklı ne yapacak? Türk aklı e, şöyle, ona çizilen, yani Kerkük'ün Türklere bırakılması gibi ona çizilen yolda İngiliz oyununa gelirse Kerkük'ü alamayız, İran'a kalır. Amerikan aklıyla gidersek e, Kerkük bizde kalıyor. Biz bu arada kendi aklımızı kullanıp Kerkük, Musul filan derken hepsini toplamalıyız. Hatay'a dikkat, Hatay'a dikkat, Hatay'a dikkat diyorum.